Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Star Wars soru cevap ve teorilerde bugün konumuz Snoke. Snoke kimdir mevzusunu biraz böyle deşeceğiz. Daha doğrusu Snoke kimdirden çok Snoke Mace Windu olabilir mi konusunu biraz didikleyeceğiz. Bu konu nereden çıktı diyeceksiniz. İzleyicilerimizden biri bana video yollamış. Bakın burada böyle bir şey anlatılıyor. Siz de bu konu hakkında bir şeyler söylemek istemez misiniz diye. Ben de şöyle bir seyrettim. Birkaç yerden de birkaç bilgi derledim. Biraz da bildiklerimden ekledim. Ve ortaya bu enteresan Snoke teorisi çıktı. Peki Snoke sizce Mace Windu olabilir mi? Eğer olabilir diyorsanız ya da olamaz diyorsanız yorumlarınızı ve nedenleriyle birlikte bekliyorum. Orada bir tartışma yaratıp ilginç teoriler birlikte üretebiliriz. Biraz zamanda yolculuk yapıp Mace Windu'nun son anlarına gidelim. Öncelikle Mace Windu'nun Snoke olabilmesi için hayatta kalabilmiş olması gerekiyor. Hayatta kalabilmesi mümkün mü? Palpatine hatırlayacaksınız. Mace Windu'yla, Snoke'la diyorum bak. <laughs> Mace Windu'yla amansız bir düelloya girmişti ve en sonunda ellerinden çıkardığı Lightning'le, o elektrik dalgalarıyla Mace Windu'yu bayağı bir hırpalamıştı. Aynı zamanda kendisi de hırpalanmıştı. O noktada Anakin devreye girmiş, Mace Windu'nun ışın kılıcını tutan kolunu koparmış ve o Lightning'le, gücüyle Palpatine de Mace Windu'yu Coruscant'ın uzaklarına fırlatmıştı, hatırlayacağınız üzere. Şimdi bu noktada Mace Windu'nun bir kere bir kolu yok. Işın kılıcı uçtu ve o kadar yüksekten Coruscant'ın muhtemelen merkezine, yani yüzeyine düştü. Peki bu şartlar altında sağ kalması mümkün mü? Star Wars evrenine baktığımızda, daha önce gördüğümüz olaylara baktığımızda evet, sağ kalması mümkün aslında. Anakin çok yükseklerden defalarca düşüp sağ kalmıştı. Obi-Wan'ın Episode birde Darth Maul'la yaptığı savaşta o böyle setlerin üstünden çok yüksekten düşüp yine sağ kaldığını görüyoruz. Tüm bunların haricinde Luke'un Bespin'de Darth Vader'la yaptığı düello sonrasında havalandırmadan aşağı uçup yine çok çok yüksekten sağ kaldığını görüyoruz. Yani Star Wars dünyasında çok yüksekten düşüp eli kolu kesik olsa bile sağ kalma ihtimali mevcut. Luke'un Ölüm Yıldızı'nda Darth Vader'la yaptığı mücadelede yine İmparator Palpatine'in o Lightning elinden çıkan yıldırımlara, elektriklere maruz kaldığını ve yine sağ kaldığını görüyoruz. Buna benzer birçok durum var. Anakin'in daha önce Count Dooku'yla yaptığı düelloda sağ kalması var.
Yani bir şekilde Mace Windu'nun gerçekten de sağ kalmış olma ihtimali mevcut. Episode yediyi hatırlayacak olursanız Snoke'un yüzünde derin yara izleri vardı. Bu derin yara izlerinin de yine o Palpatine'le olan mücadelede oluşmuş olması mümkün. Çünkü Palpatine o kadar güçlü bir lightning atıyor ki Mace Windu'ya. Mace Windu ışın kılıcıyla buna karşı koysa bile dönüp kendini bile e, hasara uğratacak kadar güçlü bir Force enerjisi gönderiyor. O yaraları burada almış olması gayet mümkün gözüküyor. Snoke'u sadece bir hologram olarak gördük Episode yedide ama yüzü ve derisinin nispeten beyazladığını söylemek mümkün. Mace Windu ile Palpatine savaşında Palpatine de o lightningleri yedikten sonra karşılıklı bir beyazlama oldu biliyorsunuz. Bir yüzünde deformasyon falan oluşmuştu. Aynı şekilde Mace Windu'nun da bu ağır atak karşılığında derisi beyazlaşmış bir hayalet gibi solmuş olabilir. Bu arada Mace Windu Snoke olmak için yeterince yaşlı. Filmdeki bir repliği hatırlayacak olursak Snoke diyor ki ben imparatorluğun yükselişini sonrasında da çöküşünü gördüm. Yani imparatorluğun yükselme döneminde daha Palpatine ortada yokken Darth Sidious zamanlarında Mace Windu vardı. Sonrasında çöküş döneminde yine Mace Windu vardı. Eğer sağ kaldıysa bunları da görmüş olabilir. Dolayısıyla imparatorluğun yükselişini ve çöküşünü gören Snoke'un Mace Windu olma ihtimali gayet mümkün. Burada tek geçer şart Mace Windu'nun hayatta kalmış olma ihtimali. Bu arada Jedi'ların ışın kılıçları yeşil ve mavi renkte biliyorsunuz. Oysa Mace Windu'nun ışın kılıcı mordu. Bu acaba onun biraz da karanlık tarafa, ortalarda bir yerde olduğuna delalet ediyor olabilir mi? Bu da ayrı bir soru işareti. Yani ne kırmızı ne yeşil ya da ne kırmızı ne mavi, ortalarda bir yerde mor ışın kılıcı. Ki Mace Windu'nun çeşitli Sith öğretilerinde yer alan kılıç tekniklerini kullandığını da biliyoruz. Özellikle Jango Fett'in kafasını uçururken bu tekniklerden birini kullanmıştı. Hatta şöyle bir iddia var. Anakin ortaya çıkana kadar Mace Windu seçilmiş kişinin kendisi olduğunu düşünüyordu. Gerek gücü, konseydeki yeri, diğer Jedi'lar arasındaki reputasyonu ve yetenekleriyle seçilmiş olan kişinin, güce dengeyi getirecek olan kişinin kendisi olduğunu düşünüyordu. Ancak birden Anakin ortaya çıkınca bu düşünceleri bir anda suya düştü ve Anakin, daha doğrusu Skywalker ailesine karşı hırslanmaya başladı. Ve tüm bu yolun sonunda da Snoke isimli gizli Sith lideri haline dönüşmüş olması çok mümkün Mace Windu'nun. Sonuç itibariyle Mace Windu'nun gerçekten Snoke olma ihtimali benim kafama gittikçe yatmaya başlıyor. Yani daha sonrasında Finn'in de onunla ilişkili çıkacak olma ihtimalleri kafamda dolaşmaya başladı bir yandan. Yani işler bayağı karışmaya başladı. Bu arada Episode sekizin, yani bizim sorularımıza nispeten de olsa bir miktar cevap bulabileceğimiz Episode sekizin gösterimine bir yıldan daha fazla var. Bakalım daha hangi teoriler, nasıl teoriler bizim kafamızı kurcalamaya devam edecek. Bugün Star Wars soru cevap ve teoriler bölümünde Mace Windu Snoke olabilir mi sorusuna cevap aradık. Sizin de dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse paylaşırsanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız daha da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Güç sizinle olsun.